Arkadaşlar yine buldum. Yine yeniden Pırnal melkileri, bal kadınlar bizlerle. Oh, yine kütür kütür körpe tazecik. Ah. Şu güzelliğe bakın be. Şu güzelliğe, güzelliğe. Arkadaş ne kadar şanslı olduk bugünlerde ya. Oh, şükürler olsun ya. Aman nazar değmesin. Aman aman Allah korusun. Oh, evet arkadaşlar bakın hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. 7 tane yeter. İyi bir rakam. Bereket versin. Hemen bunları ben topluyorum ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel bir ocak. Oh be. Yine taze körpe bal kadın. Abi gezen insana denk geliyor yani, kim ne derse desin, geziyorsunuz bir şekilde mantarı buluyorsunuz. Bakın şimdi şöyle alalım. Ben de merak ediyorum sizler gibi. Ah, kütürtüye bak. Şu mantarın yani oh kokusunu keserken verdiği hissiyatı diğer mantarlar vermiyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım şu taraflara da, eğer bu taraflarda varsa. Bu tarafta uçurum dere. Bu tarafta yok. O yüzden buradan bunları bir alalım. İyi hadi ya, bu son dönemlerde bulduklarım hep kuru gibiydi ama bunlar bakın daha. Hop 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 hop, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun, nereye? Evet. Var 2. Devam edelim. Bu tarafta bir tane daha gördüm galiba. Evet. Ama bir dakika, esas size güzellikleri göstereceğim şimdi. Esas aşağıda. Mantarlar aşağıda arkadaşlar. Şu küçüğü de alalım. Evet. Kararma için kusura bakmayın. 3 taneyi aldık. Çok sık ya. Derenin deresi diyelim. Evet arkadaşlar. Şuradan iniyoruz. İnemiyoruz tabii. Takıldı yine dallar. Ve budur diyoruz arkadaşlar. Oh.
Evet, mantarlarımız buracıkta. Şöyle dolaşalım. Oh be, güzel. 1, 2, 3, 4, 6, 7 tane burada var. Şöyle yapalım. Bunlardan güzel kapak fotoğrafı olur arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi oh, toplama zamanı. Yine çok şükür Kanlıca'nın yanında Pırnal melkimizde bulduk. Evet Abdullah abi. Abdullah başla abicim. Gör bunları. Biz özel melki, yani Pırnal melkisi aramıyoruz. Onlar bizim karşımıza çıkıyor. Gelin bakalım aslanlar. Evet arkadaşlar, toparlıyoruz ve devam ediyoruz. Teşekkürler izlediğiniz için.